Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, bilgisayar nasıl temizlenir, nasıl hızlandırılır ona bakacağız. Onu göreceğiz. Onu göstereceğim ben size. Şimdi Windows S tuşuna basıp temp temp yazıyoruz. Bende sadece bir tane şey var. Sizde böyle pütür pütür diye olabilir. Yani silin hepsini. Eğer atla derse, eğer atla derse de atlaya basın. Atla, devam veya atla derse atlaya basın. Yine basıyoruz. Yüzde temp, temp yüzde yapıyoruz. Açıyoruz. Siliyoruz. Ama bende bu kadar az var çünkü biraz önce yapmıştım. Bu, bu, bunu böyle yapın, daha hızlı olsun. Eğer ona tıklarsanız daha hızlı olur. Mesela böyle yazıyoruz. Tamam. Saniye. Bunları da siliyoruz. Bu böyle çok çabuk birikiyor böyle. T aşağılara kadar iniyor. Bir de Regent var. Bende bir şey yok. Nasıl? Bunların hepsi geri, geri, geri dönüşüm kutusuna gidiyor şimdi sildiklerimiz. Geri dönüşüm kutusunu şey yapmazsak yani yine biraz kalıyor. Eğer böyle yaparsak çok hızlı bir şekilde hani temizlenir yani bilgisayar. Biraz daha kasması biraz durur. Demin mesela biraz şey oluyordu, mouse böyle biraz kasıyordu. Şimdi yani hiçbir şey yok. Herhangi bir kasma yok. Herhangi bir şey yok. Video bu kadardı. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayınız.